Utanır insan, böyle güzel olunur mu?
Saçlarını kısa kestirme cesaretinde bulunan her kadını sevin zaten.
Yeter artık. Bizi böyle bölüştürmeyin. Her kız çok güzel. Önemli olan da iç saç boyu. Hı.
Ay tabii ki de uzun saçlı kız. Bak saçım çok uzun benim. Uzun saç.
Ya o değil, ne boş muhabbet insanlarsınız ya. Kız dediğin uzun saçlı olur ne demek? Sen ortalıkta süpürge gibi dolaşıyorsun, kimse sana sesini çıkartıyor mu ya?
Saça laf eden herkese tek cevabım: Ay götüm.
Ara boy saçlı kız. Ara boy. Bilmeyenler için ara boy budur. Ya da şudur.
Uzun saç kısa saç değil de bakımlı saç. Ama şöyle bir gerçek de var. Hani saç kadının gücüdür gerçekten. O beline kadar saç uzun olunca var ya, düz ya da kıvırcık.